Cenab-ı Hak kahrolan azap kamçısı inen kavimlerin burada bir kısmını bahsediyor. Niye bunlar azap kamçısı indi? Bugün de bu kavimden insanlar var mı günümüzde? Bunların torunları, torunun torunları var mı? Cenab-ı Hak buyuruyor, görmedin mi diyor. Yani o kadar yoğunlaş. Rabbin ne yaptı Ad kavmine? Direkler üzerine yüksek binalı olan ülkeler, taşları oydular, kayalardan içinden evler yaptılar. O istidadı Cenab-ı Hak verdi. Benzer yaratılmış İrem şehrine. İrem bağları meşhur. Emsali olmayan. O vadi kayaları yontan Semud kavmine. Sonra Firavun'a geliyor. Kazıklar, evtat, çadırlar. Firavun ki o da bir zulmün, bugünkü zulme benzer zulmün vardı. Hepsi onu azgınlık ettiler buyuruyor. Onların fesadı çoğalttılar. Bu yüzden Rabbim onları bir azap kamçısı indirdi buyuruyor. Cenab-ı Hak görmedim mi diye başlıyor. Bu yani burada helâke düçar kavimlerin manzarası bildiriliyor. Onlar ne yaptılar? Helâke müstahak oldular. Ad Semud kavmi ne yaptı? Cenab-ı Hak onlara azap kamçısı indirdi. Varlıkla şımardılar. Zalim oldular. Kendi atlarını ezdiler. İnsanları köle yaptılar. Etrafında bizden güçlü kim var dediler. Cenab-ı Hak onları rüzgar ve sesle helak etti. Firavun'un tanrılık iddiasına kadar girdi. Ahmaklaştı. O da Kızıldeniz'de tanrıyım derken boğuldu gitti. Fakat ben Musa'nın tanrısını ben de iman ettim dedi ama her şey bitmiş oldu. Lut kavmi ahlakta hayvanlardan daha öteye geçti. Ahlaksız denaetine düştü. Peygamberlerine biz bu kadar kalabalığız, senin mi dediğin doğru, bizim halimiz mi doğru dedi. Sen temizsen buradan çık git dediler. O kadar peygamberi sıkıştırdılar ki Lut aleyhisselam bir rüşt sahibi, akıl sahibi insan yok mu laftan anlayacak dedi. Demek ki bu kadar onların sapıklık onları ahmaklaştırdı. Bugün hepsi var bunların. Oraya geleceğiz. Şuayb aleyhisselam da ticari, onun kavminin ticari sahtekârlık başladı. Gabni fahiş başladı. Faiz her türlüsü başladı. Velhâsıl onlara da yukarıdan pişmiş tuğlalar indi. Bugün baktığımız zaman ahlaksızlık, Allah'ın haram kıldığı bir ticaret. Bugün.
Aile hayatında yaşanan çöküntüler, bir cahiliye devrini hatırlatan günümüzde vakalar. Faiz, rüşvet, hırsızlık, iffetsizlik, ailelerdeki çöküntüler. Bugün maalesef bazı televizyon, internetlerin bazı bu yanlış programları, internet kirli sokakları, modanın yalancı rüzgârları insanın modern bir cahiliye doğru sürüklüyor gidiyor. Ve seküler bir dünya var. Ağrı Dağı'nın altında köye bile aynı telkinler gidiyor. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Allah bir kavme verdiğini o kavim kendini bozup değiştirmeyince değişmez. Demek ki kavim değiştiği zaman günümüze dikkat edelim. Kavmin islamı değiştiği zaman Allah da onların durumunu değiştiriyor. İnsanlığın başına gelen hadiselerde Cenab-ı Hakk'ın ceza, ikaz ve imtihan gayesinin bulunduğunu hakikati ifade sadedinde Cenab-ı Hak Rum Suresi kırk birinci ayetinde insanların bizzat kendi işlediklerinden karada ve denizde fesat zuhur etti. Karadakini görüyoruz, denizdeki görüyoruz, tsunamiler vesaire. Karadakini görüyoruz, depremler vesaire. Düzen bozuldu ki Allah yaptı bir kısmını ona tattırsın. Belki tutup bu kötü yoldan dönerler. İstiğfar ederler, tövbe ederler vesaire. Cenab-ı Hak bazı şey periyodik şeye bağlı. Mesela güneşin doğup batması, güneşle ayın ikisinin iki tane takvimin bir saniye takvim teyir yapmadan devam etmesi. Havanın yirmi bir oksijen, yetmiş yedi azotun hiç değişmemesi. Zaten bir değişse zaten her şey helak olur gider. Onun yanında bazı şeyleri periyoda bağlamadı Cenab-ı Hak. Bunlar ikaz-ı ilahi. Güzel yağmur veriyor Cenab-ı Hak, bir rahmet. Rahmet yağdı diyoruz. O da Cenab-ı Hak bir rahmeti nasıl bir imbat, nasıl bir kainat, o bütün toprak diri, bütün mahlukata mutfak kuruluyor toprakla. Hepsinin bir sofrası ayrı bütün mahlukat. Her mevsim ayrı ayrı orada yaşayan coğrafyada insanların gıda ihtiyacına göre Cenab-ı Hak gıda veriyor. Fakat bazen insanların azgınlığına sel felaketi veriyor. O yağmur sele dönüyor. An geliyor o yağmur kaldırıyor, kuraklığa dönüyor. Veya yani insan bir semaya baktığı zaman bir görecek, havada bir Akdeniz geziyor. Dolaşıyor Akdeniz havada. Cenab-ı Hak şarta göre ya indirmiyor, kuraklık oluyor. Veyahut da indiriyor onu, sel oluyor. Veyahut da tatlı tatlı iliyor, büyük bir nimet oluyor. Yine bakıyoruz, tsunamiler oluyor. Büyük bir dal, yüz metre boyunda dalgalar. İlahi azim bir mahşeri hatırlatıyor. Depremler nasıl o katmanlar patlatılıyor. Dünyanın içindeki o magma, ateş okyanusu bir şöyle geriliyor.
İnsanlar kaçacak yer arıyorlar. Evlerine giremiyorlar. Kabire nasıl gireceksin? O uzak geliyor, nefis uzak gösteriyor. En son virüs. Zaman zaman Cenab-ı Hak ufacık yok kadar hayvanlarla tehdit ediyor. İnsan kendine gelecek. Bir ara AIDS mikrobu çıktı, otuz iki bin insan öldü. Öyle bir şey yok, Cenab-ı Hak gönderdi. Bugün başka bir mikrop çıktı, başka virüs çıktı. Bunda dünya birbirine girdi. Ekonomi çöktü. Uçak şirketleri iflas haline geldi. Şehirlerde korkudan, bazı şehirlerde gafletten yağmalar yapıldı. Aman gıdasız kalmayalım diye. Allah seni yarattı, seni yetecek kadar sana gıda veriyor. Velhasıl nasıl bir panik var dünyada bugün. Peki kime dayanacak, kime iltica edecek? Aman ya Rabbi diyeceğiz. Yani o gıdalı yağma yapmakla kendini kurtaracak mısın? Sana o gelmez mi o virüs? Velhasıl demek ki insan, Müslüman her hadiseden ibret alacak. İlahi bunlar azamet tecellileri, ilahi kudret akışları. Kainattaki ilahi kulun tefekkür edecek mühim hususlar. Tabii burada ahireti düşüneceksin. Nasıl zerrelerin hesabını vereceğiz? Var mı kaçacak bir yer? Ölümden kaçacak var mı? Kurtulan var mı ölümden? Yekulul insan yevmizin eynel mefer. İnsan kaçacak yer var mıdır der. O öbür tarafta o şaşkınlık içinde. Velhasıl bu hadiseler tefekküre davet etmesi lazım. Aman ya Rabbi demesi lazım. Seherlerde istiğfarımızın artması lazım. Cenab-ı Hakk'a kul olmaya, bir kul olarak geldiğimiz bir kulluk tahsilde olduğunu idrak içinde olmamız lazım. Evlatlarımızı, yavrularımızı bir Allah'ın emaneti o şekilde yetiştirmemiz lazım. Cenab-ı Hak Meryem validemiz annesi Hunne'yi bildiriyor. Nasıl bir Meryem'e hamileyken nasıl o Meryem'in derdinde ben bunu nasıl yetiştiririm? Allah'a güzel kul olarak. Eskiden bir nakarat halinde ufak çocukken bu sanki o kabirdeki o ilk soruları hatırlatır. Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed Mustafa vesaire diyerek o nakarat halinde yavrulara onlar ezberletirdi. Onu hayat boyunca unutmasın onu. Bugün geçti. Bugün ne oluyor? Cep telefonları vesaire onların robotu haline geliyor. Anneler, babalar güçsüz oldu. Bu çok kötü bu. Anne baba evladının derdinde olacak. Dünyada onun hasta olmasından endişe ediyor. Aç kalmasından endişe ediyor. Fakat ahireti nasıl olacak?
Ahmed İbn Hanbel diyor ki benim de annem diyor on yaşında beni hafız etti diyor. Sabah namazında diyor Bağdat çok soğuk olurdu, bana su ısıtırdı, sıcak su abdest aldırırdı. Sonra kendi tesettüre bürünürdü, beni ta camiye gidene kadar beni gözlerdi. Velhâsıl anne babanın derdi evladı olmalı. Kendi derdi olmalı, evladının derdi olmalı, İyyâke na'budu toplumun derdi olmalı. Tabi bu gelen musibetlere karşı tedbir de şart. Resulullah en nezafetü minel iman buyuruyor. İman çok mühim. Demek ki bir müminin zahiri, batını hem zahiri batını tertemiz olacak. Yeryüzünde Allah'ın şahidi olacak. Cenab-ı Hak dinini temsil edecek. Kul daima Cenab-ı Hak iltica halinde olacak. Şımaran tanrılık iddiasına gelen Firavun Kızıldeniz'de Cenab-ı Hak helak etti. Nemrud'u bir topal sinekle Cenab-ı Hak helak etti. Kibirli Ebrehe ordusunu Ebabil kuşu atladı, ufacık taşlarla helak etti. bin dokuz yüz on ikide Titanic diye bir gemi yapıldı. Yapıldığı zaman bu gemi Allah bile batıramaz denildi gafiller, ateistler. Gemi ilk seferinde bir buzdağına çarptı, denizin dibine gömüldü. bin dokuz yüz seksen altıda Meydan Okuyan adlı bir uzay mekiği yapıldı. Daha fırlatıldıktan birkaç şey sonra infilak etti. Meydan Okuyan'dı ismi. Velhasıl Resulullah Efendimiz buyuruyor, ümmetim bir yağmura benzer, önü mü sonu mu hayırlı bilinmez. Nasıl eshab-ı kiram Efendimizin mutena talebesini, demek ki bu mutena talebeler kıyamete kadar gelecek. Yani önü mü sonu mu hayırlı bilinmez buyuruyor. Ben onu havz kenarında bekleyeceğim buyuruyor. Yani bu ikazlar, irşatlar vesaire, Kur'an-ı Kerim'de irşat, Peygamberimizde irşat, kainatta irşat, olan vakalar, hadiselerle irşat, kul mükemmel bir insan olacak. Vecilet kulûbühüm, Allah'ın kalbi titreyecek. Allah'ın ayetleri imanı artacak. Değişen şan tevekkül teslim içinde olacak. Namaza ehemmiyet verir, namaz ikame edilecek. Allah'ın verdiği nimetler de Allah yolunda harcanacak. Yine Efendimiz buyuruyor. İnsanlar bana en yakın kim ve nerede olurlarsa olsunlar, onlar Allah'a karşı takva sahibi olanlardır. Demek Efendimizle beraber olanlar. Efendimiz'i daima her halimizde Efendi benim yanımda olsaydı ben nasıl hareket ederdim? Kul bu idrak, bu şuurun içinde olacak. Beni evet Allah görüyor, kimse görmese Allah görüyor. Düşüncemi de Allah biliyor. Kul ihsan duygusu bu halin içinde olacak. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil ve bir irfan haline gelecek. İrfan duyguları içinde olacak.
Ya Rabbi, hislerimi rıza ile telif eyle. Bunun bir ilticası içinde olacak. Efendimiz buyuruyor ki ben diyor Yemen'den gelen nefesi Rahmani'yi duyuyorum diyor. Demek ki nefeslerimizin nefesi Rahmani olmasına gayret etmemiz zaruri. İşte Evliya Allah'ın farik vasfı bu. Birçok nefsani arzu bertaraf ediyor. Rahman nefesten hisse almanın gayreti içinde oluyor. Yine Efendimiz'den bugünleri alaka eden çok hadis-i şerifler var. Onlara birini okuyalım. Bugün bunun içinde miyiz, değil miyiz? İkaz-ı ilahi. Abdullah İbni Ömer naklediyor radıyallahu anh. Resulullah Efendimiz bize yöneldi buyuruyor. Bize döndü diyor. Ey muhacirler cemaati, beş şey vardı ki onlarla müptela olduğunuzda ben sizin o şeylere erişmenizden Allah'a sığınırım. Çünkü o çok tehlikeli anlar. Zor anlar. Madde bir. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o milletin bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka aralarında veba salgını ve daha önce milletlerde vuku bulmamış başka hastalıklar zuhur eder. Uyuyor mu bugün, uyumuyor mu? Uyuyor mu, uyumuyor mu bugün? Ya milletlerin vuku bulmamış başka hastalıklar yayılır bu. İşte virüsler, koronalar, bilmemler, daha belkiler, AIDS'ler vesaire. İki, ticari hayatın çıkması, ölçü ve tartı eksik yapan millet mutlaka kıtlık beledinin kalkması için geçim başlarındaki hükümdarların zulmüyle cezalandırılır. Bir sürü gabni fahişler, kapitalizmin getirdiği kandırmacılar. Üç, mallarının zekatını vermeye kaçınan her millet mutlaka yağmurdan mahrum kalır. Kuraklıkla cezalandırılır. Hatta hayvanları olmasa onları hiç yağmur yağdırılır. Yine hayvanların sebebiyle hayvanlar su kalmasın diye Cenab-ı Hak yağmur indirtiyor. Demek ki hayvanlarımıza ne kadar bir itina göstereceğiz. Onlar Allah'ın emaneti olduğunu bir idrak için. Çünkü o hayvanlar da yaratılacak kıyamet günü. E sen görüyorsun ben Anadolu'da toprağı yakıyorlardı. Ya ne hakkın var senin yakmaya toprağı? O mülk Allah'ın mülkü. Onun için bir sürü karınca var, kaplumbağa var, kurbağa var, vesaire var. Onlar hepsi dirilecek kıyamet günü. Dördüncüsü, Allah'ın emirlerini, Resulullah'ın sünnetini terk eden her millet mutlaka Allah kendilerine olmayan bir düşman musallat eder. Ve o düşman o milletin elindekilerin bir kısmı alır. Ki petrol yağmacılığı var mı yok mu işte? Yine maalesef bu fasık kişilerin, imamların gelmesi, imamları, önderleri yani Allah'ın kitabı ile amel etmeyip Allah'ın indirdiği hükümlerine işlerine geleni seçtikte Allah'ın onların hesabını kendi aralarında görür, fitne, fesat, anarşi belasına maruz kalırlar.
Günümüzdeki nasıl bir mutabakat hali. Diğer bir hadis hercümerç olacak buyuruyor. Ya Resulallah, hercümerç nedir diye sahibi soruyor. Kimin kimin niçin öldürülür, nasıl öldürülür, ölenin niye, öldürenin niye bilmemesi. Bugün durum öyle. Bugün kim ölür? Müslüman Müslüman öldürüyor. Nasıl bir tezgâh kuruluyor ki? Nasıl bir Haçlı tezgâh kuruluyor ki Müslüman Müslüman öldürüyor. Veyahut da bir yani öyle bir durum bugün teyakkuz halinde olmanın bir zamanı içindeyiz bugün.